Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsanları arkadan çekiştirenin, kaş göz işareti yaparak onlarla alay edenin vay haline. Mal toplayan, onu durmadan sayan ve malının kendisini ebedi kılacağını sanan kimsenin de vay haline. Hayır, o mutlaka hutameye atılacaktır. Sen hutamenin ne olduğunu nereden bileceksin? O, Allah'ın yüreklere işleyecek olan tutuşturulmuş bir ateşidir. O ateşin kapıları, kendileri uzatılmış direklere bağlı oldukları halde onların üzerlerine kapatılıp kilitlenecektir.